Tekrar merhaba arkadaşlar. sekizinci ünitedeyiz. Ünite başlığımız sport. Bu üçüncü videomuz. Kelime çalışmalarımızı yaptık. Sporla ilgili, spor dalları ile ilgili kelimelerimizi öğrendik. Şimdi gramer konumuza geldik arkadaşlar. Indirect speech, reported speech e, gramer konumuzun da başlığı. E, yani dolaylı anlatım, direct anlatım, dolaylı anlatım hakkında e, birkaç bilgi aktarmak istiyorum size. Bir kişinin söylediği sözü doğrudan, yani direct, biz Türkçe'de direkt anlatım diyoruz değil mi arkadaşlar? Veya dolaylı indirect anlatım olmak üzere iki şekilde aktarılır. Doğrudan anlatımda bir söz değişikliğe uğratılmadan iki tırnak içerisinde aynen yazılır. Hiçbir şeyi değiştirmiyoruz arkadaşlar doğrudan anlatımda. Yani direct anlatımda diyelim. Ee, hiçbir şeyi değiştirmiyoruz. Söylenilen sözü sadece iki tırnak içerisinde ifade ediyoruz. Ama dolaylı anlatımda ise bir sözün zamir ve zaman gibi bazı değişiklikleriyle aktarılmasıdır. Yani dolaylı anlatımda indirect speech'te bazı değişiklikler yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yaptığımız o değişiklikleri de ayrıntılarıyla göreceğiz. Birlikte bakalım örnek cümlelerimize. I have no idea about extreme sports. Bakın Laura bize demiş ki I have no idea about extreme sports. Yani tehlikeli sporlar hakkında hiçbir fikrim olmadığını bize söylemiş. Direct speech'te nasıl ifade edeceğiz bunu? Laura said, virgül tırnak içerisinde alıyoruz arkadaşlar. Laura'nın söylediği sözü hiçbir şeyini değiştirmeden, eklemeden, çıkarmadan, değiştirmeden tırnak içerisinde olduğu gibi yazıyoruz. Laura said virgül tırnak içerisinde I have no idea about extreme sports. Laura tehlikeli sporlar hakkında hiçbir fikrim yok dedi şeklinde ifade ediyoruz. Ama indirect speech'e geldiğinde ise biraz değiştiriyoruz arkadaşlar. Laura said that, şurayı da ifade etmek gerekir ki that e, kelimesini orada söylesek de olur, söylemesek de olur arkadaşlar. Bakın ne yaptık bu sefer? Öznemizi, zamirimizi değiştirdik. She had no idea about extreme sports. Laura tehlikeli sporlar hakkında hiçbir fikrinin olmadığını söyledi şeklinde de indirect speech yapıyoruz. Yani dolaylı anlatımda Laura'nın söylediği sözü aktarmış oluyoruz. Aktarma yaparken en çok kullanılan aktarma sözleri say ve tell fiilleridir arkadaşlar.
Tell fiilin ama ya ikisinin arasında biraz farklılıklar vardır. Şöyle ki tell fiilinden sonra sözün kime söylendiği belirtilir. Yani şu şekilde ifade edelim. For example, he told me. O sözü, o cümleyi kime söylemişse me veya he told us, bize söyledi, bana söyledi şeklinde kime söylendiğini o cümlenin belirtmemiz gerekiyor. Ama say fiilinden sonra hemen cümle gelir arkadaşlar. Bakalım birlikte. Kevin, Stacy works hard to get a medal. Stacy madalya almak için çok çalışmış, çalışmaktadır. Şimdi bunu indirect speech ile ifade edelim. Kevin said that Stacy worked hard to get a medal. Kevin, Stacy'nin madalya almak için çok çalıştığını söyledi. Bakın said'den sonra hemen cümlemizi getirdik arkadaşlar. Aktarılan cümleyi hemen getirdik. Ee, devam edelim. Şimdi told'la ilgili bakın örnek var. Indirect speech yine aynı şekilde ifade ediyoruz. Kevin told me. Bakın burada bir me var arkadaşlar. Çünkü cümlenin, sözün kime söylendiğini belirtmemiz gerekiyor. Told me that Stacy worked hard to get a medal. Kevin bana Stacy'nin madalya almak için çok çalıştığını anlattı. Evet, umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Aktarma sözü simple present, simple future veya present perfect ise aktarılan cümlenin zamanı aynı kalır. Sadece zamir, zaman ve yer ifadeleri değiştirilir. Bakın zamiri değiştiriyoruz, zamanı ve yeri değiştiriyoruz arkadaşlar. Bunların dışında kalan cümlelerde. I am into ice hockey. Sienna ne demiş bakalım? Ben buz hokeyine düşkünüm. Bakın bu tırnak içerisinde. Şimdi indirect speech'te tırnağı kaldırıyoruz. Sienna says that she is into ice hockey. Evet, present tense olduğu için sadece zamiri değiştiriyoruz. Is yine burada kalıyor arkadaşlar. Ona uygun olarak. Sienna buz hokeyine düşkün olduğunu söyler. Indirect speech. Bir başka örneğe bakalım. Sienna has told us that she is into ice hockey. Bu sefer perfect tense'de ifade ettik. Ee, özneyi, zamirimizi değiştirdik. Sienna bize buz hokeyine düşkün olduğunu söyledi şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi gelelim emir cümlelerine nasıl aktarıyoruz arkadaşlar. Emir cümlelerini aktarırken tell, order ve command gibi fiiller ve emrin kime verildiğini belirten bir zamir kullanılır arkadaşlar. Instructor yani eğitmen, diyelim ki bir ehliyet kursuna gittiniz, sizi eğitiyor orada, araba kullanmasını gösteriyor ama ilk bindiğiniz zaman ne diyecek? Check your safety harness. Emniyet kemerlerinizi kontrol edin diyecek değil mi arkadaşlar? Indirect speech'te nasıl ifade edelim onu? The instructor told us. Bakın us var yine çünkü kime söylüyor bunu? Bize söylüyor.
To check our safety harness. Ve emir cümlesi olduğu için de cümlemize burada to ile başlıyoruz arkadaşlar. Eğitmen bize emniyet kemerimizi kontrol etmemizi söyledi şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Şimdi gelelim soru cümlelerine. Soru cümlelerini aktarırken ask, wonder, want to learn, want to know gibi fiiller kullanılır. Soru cümleleri aktarılırken aktarma sözünden ön sonra soru kelimesi gelir ve soru cümlesi düz cümleye çevrilir. Bakın bunu unutmayalım, burası önemli. Düz cümleye çeviriyoruz. Sanki soru cümlesi değil de bu bir düz cümleymiş gibi davranıyoruz. Yardımcı fiil ile başlayan sorular aktarılırken if veya whether kelimeleri kullanılır arkadaşlar. Örnekleri birlikte inceleyelim. Journalist, bir gazeteci var, bir muhabir var. Bir soru soruyor. What do you recommend to young players? Recommend, tavsiye etmek, öneride bulunmak diyebiliriz arkadaşlar. Genç oyunculara ne önerirsiniz? Şimdi aktaralım cümlemizi indirect speech. The journalist asked me, bana sordu. What I recommended to young players. Bakın düz cümleye çevirdik değil mi arkadaşlar? I recommended to young players şeklinde sanki soru cümlesi değil düz cümleye çeviriyoruz. Muhabir bana genç oyunculara ne önerdiğimi sordu. Tina, Tina'nın söylediğine bakalım. Did you watch the match yesterday? Tina ne sormuş? Dün maçı izledin mi? Şimdi bakın burada zaman zarfı da var. Onu da değiştireceğiz. Dikkat edelim lütfen. Indirect speech'te Tina asked me if veya whether'ı getiriyoruz arkadaşlar. I had, daha sonra da düz cümle haline getiriyoruz. I had watched the match. Yesterday ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın the previous day'e çevirdik. Zaman zarfımızı da çevirdi. Evet. Zamanımızı çevirdik. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Ee, zaman zarfımızı da çevirmiş olduk. Şimdi Tina bana ertesi gün maçı izleyip izlemediğimi sordu. İzleyip izlemediğimi ifadesi bize burada if ve whether anlamını vermektedir. Whether kelimeleri vermektedir arkadaşlar. Devam edelim. Genellikle dolaylı anlatım cümlesi dolaysız anlatım cümlesinin bir derece geçmiş hali kullanılarak yapılır. Burası çok önemli arkadaşlar. Burası gerçekten çok önemli. Şimdi demiştik ki zamiri değiştiriyoruz, öznemizi değiştiriyoruz, tense'i değiştiriyoruz, zaman zarfını değiştiriyoruz demiştik. Şimdi tense'i nasıl değiştiriyoruz? İşte burada bize cümleyle ifade etmiş bir derece pastını alıyoruz. Bir derece cümlemizin geçmiş haline getiriyoruz, kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun tablosu da bir sonraki sayfamızda karşımıza çıkacak. Şu tense olursa bu tense kullanacağız. İşte simple present olursa past tense, past olursa past perfect gibi e, cümlelerimiz bize kar tablo olarak karşımıza çıkacak. Burası çok önemli arkadaşlar. Past perfect tense, would, could, should, might gibi yapılar dolaylı cümleye aynen aktarılır. Bunların bir pastı alınmaz arkadaşlar.
Ralph demiş ki I would like to join the Istanbul Eurasia Marathon. Ralph İstanbul Avrasya Maratonu'na katılmak isterim dedi. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Indirect speech'te ifade edelim. He said that, dedi ki diyoruz. He would like to join the Istanbul Eurasia Marathon. Ralph İstanbul Avrasya Maratonu'na katılmak istediğini söyledi şeklinde ifade ediyoruz. Bir değişiklik yapmadık çünkü would, would şeklinde kalır arkadaşlar. Evet, şimdi geldik tablomuza. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi tablomuz arkadaşlar karşınızda. Şimdi direct speech'te eğer cümlemiz simple present tense, reported speech'te, indirect speech'te, dolaylı anlatımda yani simple past şeklinde ifade ediyoruz. Bunları burada tek tek anlattık arkadaşlar. Örnek cümleler var. E, geniş zaman, past tense, present continuous bir derece pastını alıyoruz. Am is are'ı gördüğümüz zaman bir derece pastını alırsak o zaman was were şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Present perfect diyelim. I have tried an extreme sport. Bu sefer ne yapıyoruz? Past perfect'e çeviriyoruz. She had tried an extreme sport. Biz bütün bu tense'leri gördük arkadaşlar daha önceki ünitelerimizde. Onun için bilmediğiniz hiçbir tense yok. on birinci sınıfın e, konularında bütün bu tense'ler görüldü. Ben hatırlıyorum. Hatta e, after'lı, before'lu cümleler vardı, when'li, while'li cümleler vardı, past perfect'i, past perfect continuous'u gördük arkadaşlar. Bilmediğiniz bir tense yok burada. E, past continuous gördüğümüz zaman da past perfect continuous'a çeviriyoruz. Will gördüğümüz zaman would, am is are, was were yani be going to, was were going to, can, could, must'ı da had to şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bunları e, tek tek tabloya bakarak çalışmak durumundasınız. E, videoları durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz. Tekrar ileri sarabilirsiniz, başa sarabilirsiniz. Videolarında tabii ki bu kolaylığı var. Ders çalışırken bunları e, tekrar etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi gelelim dolaylı anlatımda zaman ve yer ifadeleri aşağıdaki gibi değişiklik gösterir. Burası çok önemli arkadaşlar. Neyi değiştiriyoruz demiştik dolaylı anlatımda? Zamanı değiştiriyoruz. Ee, zaman zarflarını yani tensini değiştiriyoruz. Zaman ve yer ifadelerini değiştiriyoruz. Bir de öznemizi değiştiriyoruz. Zamirimizi değiştiriyoruz demiştik. Şimdi burada ise zaman zarflarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve yer ifadeleri var. Here, there oluyor. This, that, these veya those şeklinde ifade ediyoruz. Now görüyorsak eğer then veya that time, at that time diyebiliriz. Today, that day, tonight, that night, yesterday, the day before, bir gün önce diyoruz. A week, a month, a year ago veya Onu nasıl çeviriyoruz? A week before, a month before, a year before şeklinde çeviriyoruz arkadaşlar. Veya last week, geçen hafta, geçen ay, geçen yılda bir önceki yıl, bir önceki ay, bir önceki hafta şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Tomorrow da the next day veya the following day şeklinde, next week, next month, next year'de aynı şekilde arkadaşlar. The following week, the following month veya the following year şeklinde değiştiriyoruz. Bunları öğrenmek durumundayız arkadaşlar. Örnek cümlemiz var. İnceleyelim. My best friend moved to France last year. Karen ne demiş bakalım arkadaşlar. En iyi arkadaşım geçen yıl Fransa'ya taşındı. Bu direct anlatım. Şimdi biz indirect'e çeviriyoruz. Karen said that, söyledi diyeceğiz. Ne demiş bakalım. Her best friend, değişiklik yaptık bakın. Değiştirdik. My best friend'i her best friend'e çevirdik. Past tense'li cümlemiz moved fiilin ikinci haliydi. Past perfect'e çevirdik. Had yardımcı fiilimizle fiilimizin üçüncü halinde had moved şeklinde kullandık. To France last year'ı da üçüncü değişikliğimizde zaman zarfımız the previous year olarak değiştirdik. Yani kısaca şöyle, Karen en iyi arkadaşının bir önceki yıl Fransa'ya taşındığını söyledi. Evet arkadaşlar, bu biraz size zor gelebilir, farkındayım. Ee, değiştireceğimiz, e, öğreneceğimiz bayağı bir konu var gibi görünüyor bu ünitede. Ama tekrar ederek, videoları dediğim gibi durdurarak, ekran görüntüsü alarak, başa sararak, tekrar tekrar seyrederek eminim bu konuyu çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ve ünitemizin de P D F çıktısını e, videoların altındaki linkten de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ders çalışırken eminim size çok yardımı olacaktır. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımızda arkadaşlar konumuzla ilgili alıştırmalar, exercise'larımız olacak. Lütfen seyredelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.